Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Amerika'da tam burslu üniversite eğitim nasıl kazanacağım bir detaylı bilgi vereceğim. Ama ilk önce kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. Teşekkür ederim. Amerika'daki üniversiteler neye göre değerlendirme yapıyor onu anlatmam gerekiyor. Genelde Amerikan üniversiteleri üç tür değerlendirme yapıyorlar. Mesela birinci tür üniversite sadece sizin not ortalamanıza ve dil, dil seviyenize bakıyorlar. Bunun için siz başvuru yaptığınız zaman sizin not ortalamanız yüksek olmalı ve sizin e, dil puanınız yüksek olmalı. Dil seviyenizi göstermek için I E L T S veya TOEFL gösterebilirsiniz. İkinci tür üniversiteler öğrencinin hem not ortalamaya hem dil sertifikalara hem S A T puanınıza bakacaklar. Üçüncü tür üniversite öğrencinin bütün profile bakacaklar. Bu değerlendirme sistemi holistic approach deniyor. Burada öğrenci ne kadar başarılı bu okul dışında ve okulda ne kadar başarılı olduğunu bakacaklar. Ayrıca burada çoğu zamanlarda mülakata çağırıyorlar öğrencileri. Şimdi neye göre değerlendirme yapıyorlar? E, tabii ki de not ortalamaya, dil sertifikalara, S A T sınavlara ve bazen S A T subject sınavlarını da isteyebilirler sizden. Ayrıca güzel bir ve güçlü motivasyon mektubu olması gerekiyor. Çok iyi bir tavsiye mektubu olması gerekiyor. Referans mektubu. Hoca size özel ve gerçekten bu öğrenci neden bu bursu hak ettiğini, neden bu bölümü okumak istediğini çok güzel ve detaylı bir şekilde anlatması gerekiyor. Ayrıca sizin okul dışında herhangi bir ödülleriniz, sertifikalarınız varsa bu da çok faydalı olabilir. Ama Amerika'da gönüllü projeler çok fazla puan vermiyorlar. Çünkü gönüllü projelere öğrenciler zaten eğitim hayatında katılıyorlar. O yüzden sizin Holistic Approach üniversiteye başvuru yaptığınız zaman benim evet çok güçlü bir profilim var çünkü ben çok fazla gönüllü projeye katıldım. Bu çok size fayda ve sizi çok fazla önüne atmayacak. O yüzden ne kadar uluslararası sertifika, uluslararası yarışmalara, konferanslara katılırsanız o kadar sizin için faydalı olabilir. Anladığınız kadarıyla tam burslar genelde holistic approach değerlendirmeden sonra veriliyor. O yüzden burada nasıl bir profil hazırlamamız gerektiğini şimdi size anlatacağım. İlk önce tabii ki akademik başarınız önemli. Mesela not ortalamanız üç buçuk veya üzeri ise sizin çok burs kazanmak şansınız daha artıyor, çok fazla artıyor. İkinci, dil seviyenize bakacaklar. Dil seviyeniz her zaman Orta ve de minimum gerekliliklerden daha fazla olması gerekiyor. Mesela üniversite rehberde minimum e, başvuru için not ortalamanız altı buçuk yazıyorsa eğer sizin bir tık daha üstte olması gerekiyor. Çünkü bu burs kazanmak için sizin genel olarak profiliniz orta seviye öğrencinin profilinden daha üst seviyede olması gerekiyor. O yüzden rehberde minimum gereklilikleri karşılıyorsanız eğer ben bu burs karşılayacağım anlamına gelmiyor. Sizin minimum bir yüzde otuz bu gerekliliklerden üst seviyede olmanız gerekiyor. O yüzden herhangi sertifikalara, herhangi sınavlara minimum bir yıl önce hazırlamanız tavsiye ediyoruz. I E L T S veya TOEFL sınavlara girebilirsiniz. Ama şunu dikkat edin, bazı üniversiteler sadece TOEFL kabul ediyorlar. Üçüncü gereklilik tam burs kazanmak için genelde S A T sertifika olur. S A T plus S A T Subject. Elinizde ne kadar fazla sertifikalarınız olursa o kadar e, profilinize puanlarınız e, ekliyorsunuz. Ayrıca bunu tavsiye edeceğim size. S A T sınavına girdiğiniz zaman sizin e, S A T sınavına başvuru son tarihe minimum altı ay önce girmeniz tavsiye ediyor. Çünkü S A T puanlarınıza göre siz e, başvuru yapmak istediğiniz üniversite ona göre seçeceksiniz. Veya dersiniz ki hayır, benim S A T sınavı yeterli değilse eğer sizin tekrar S A T sınavına girmeniz zamanınız olsun. Çünkü S A T sınavı o kadar I E L T S gibi sık sık olmuyor ve S A T sınavına girmek için, başvuru, Amerika'ya başvuru yapmak için doğru zamanlama, doğru planlama yapmanız gerekiyor. Dördüncü ve Amerika çok çok önemli olan bir evrak tabii ki de motivasyon mektubu. Motivasyon mektubu iki tür olabilir. Birinci motivasyon mektubu bir um, free form olabilir. Yani ben neden bu üniversitede okumak istiyorum? Neden ben bu e, burs hak ediyorum? Neden ben Amerika'da okumak istiyoruz? Kendimi hangi motivasyonları var? Kendini bu şekilde anlatıyorsunuz. Veya ikinci tür e, mektubu bir konu üzerinde e, cevap veriyorsunuz. Burada tabii ki de herhangi bir kopyalama internetten olmaması gerekiyor. Başarılı motivasyon mektubu okuyucunu ilk cümleden bağlayan ve son cümleye kadar hislere hitap eden. Tabii ki de çok fazla duyguya basmanız gerekmiyor. Çünkü e, kendiniz tecrübelerden bahsetmeniz gerekiyor. Neden bu bursa e, uygun aday olduğunuz. E, tabii ki de detaylı projelerden vesaire anlatmanız gerekiyor. Motivasyonlarınızdan, katkınızdan, gelecek projelerinizden bahsetmeniz gerekiyor. E, hepsi tabii ki de bir sayfaya, bir iki sayfaya sığdırmanız <laughs> gerekiyor. O yüzden motivasyon mektubu bir iki günde değil, aslında birkaç ay önce başlamanız gerekiyor.
Ayrıca başarılı motivasyon mektubu yazmak için sizin ilk önce bu burs için başarılı öğrenci profilini çıkartmanız gerekiyor. Çünkü bu motivasyon mektubu okuduktan sonra ben bu nasıl bir insan olduğunu anlamam gerekiyor. Ve bu öğrencinin, bu insanın önüne çıkaran e, karakter özellikleri ve akademik başarıları nelerdir hemen e, anlamam gerekiyor. Dördüncü önemli evrak tavsiye mektubu, referans mektubu. Sizi tavsiye eden kişi sizi çok iyi bir şekilde tanıması gerekiyor. Şimdi hoca mı olması gerekiyor, profesör mü olması gerekiyor, asistan mı olması gerekiyor? Burada aslında bu çok önemli değil. Önemli olan sizi gerçekten iyi tanıyan, sizi övüp takdir edecek bir kişi olması gerekiyor. Şimdi tavsiye mektubu çok genel bir tavsiye mektubu olursa bu ne anlamına geliyor? Şu anlamına geliyor. Bu öğrencinin herhangi özellikleri ve başarıları yok. O yüzden tavsiye mektubunda size özel, size ait olan tecrübelerden bahsedilmesi gerekiyor. Bu öğrenci bu projeye katıldı, bu proje katıldığı zaman böyle e, hedefi vardı, böyle zorlukları çek, çekti ve böyle başarıları e, gerçekleşti. Ayrıca bu öğrenci e, ne kadar bu bölümü seviyor, ne kadar gelecek planları var, ne kadar e, bu kendini bu işe veriyor, yani ne kadar başarılı olduğunu sizi gerçekten çok iyi tanıyan birisi ancak bunu yazabilir. Tavsiye mektubu çok genel olmamalı. Genel tavsiye mektubu ne anlamına geliyor? Bu öğrencinin herhangi bir özellik olmadığını bahsediyor. O yüzden siz tavsiye mektubu istediğiniz zaman hocadan tam hangi karakter özelliklerden bahsetmeni istiyorsunuz? Hangi projeden bahsetmeni istiyorsunuz? Hangi bölüme başvuru yapıyorsunuz? Onu her şey anlatmanız gerekiyor. Ancak sonra sizin tavsiye mektubu istemeniz gerekiyor. Genelde başarılı ve güzel bir tavsiye mektubu minimum bir, bir buçuk sayfa oluyor. Ona lütfen dikkat edin. Altıncı evrak sizin özgeçmişiniz. Özgeçmişiniz ne kadar profesyonel ve dolu olursa o kadar tabii ki de şansınız artıyor. Burada ne yapabilirsiniz? Farklı sertifikaları kazanabilirsiniz. Ee, uluslararası yarışmalara katılabilirsiniz. Projeye katılabilirsiniz. Belki bir topluluk kurabilirsiniz. Ama sizin profiliniz tabii ki de bu başvuru yapmak istediğiniz bölümüne uygun olması gerekiyor. Mesela sizin e, C V'nizde çok fazla farklı projeleriniz ve sertifikalarınız olursa jürinin bu soru işareti çıkabilir. Acaba bu öğrenci ne yapmak istediğini biliyor mu? O yüzden C V profilinizi hazırladığınız zaman başarılı öğrencilik profili çıkartarak e, bu başarılı öğrenci profilinin nasıl bir e, kişilik, nasıl bir akademik başarılı olması gerektiğini düşünerek bu şekilde ancak profilinizi hazırlayabilirsiniz.